Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, bu akşam da eğitimimiz vardı. Bu akşam neye çalıştık? Bir dairede viraj çalıştık. Kontrayla, bakışla nasıl dönülür adlı çalışma. Ve akabinde motor nasıl park edilir, neye dikkat edilir bunu çalıştık. Evet, gezi hakkında birkaç şey var aklımda, onları söyleyeyim size. Burayı planlıyorsanız arkadaşlar, yani bir daha gidersem falan niyet var ama ne zaman olur bilmiyorum. Ee, güneyine daha çok vakit ayırın. Yani kuzeyde fazla bir şey yok. Nereye kadar? Mesela Kuzey Atlantik yolunu geçtikten sonra e, bir dakika haritayı şimdi öyle anlatayım size. Yani güneyde daha çok gezecek yer var. Birbirlerine yakın. Böyle hani koşturmacı da olmaz. Sakin sakin gezersiniz. Burada biraz hata yapmışım. Ki şeyde biliyorsunuz yağmurluk sıkıntım vardı. Bu arada kalacak yer bakıyorum. Saati söyleyeyim. Kayıt saatinden. Bir bakarsan yedi, altı, yedi, yedi, yedi buçuk arası. yedi. Ya kalacak yer bakıyorum. Burada hoşuma gitmeyen ne oldu ki? Biraz fazla büyük. Manzara yok. Saklanacak, yani saklanacak derken yani sote yer yok. Hani çadırı nereye kurayım diye bakıyorum. Ama gözüme güzel bir yer kesmedi. Tahmin ediyorum sağdaki tuvalette. Fazla çıktık. Ağaç yok. Beğenmedim kısacası. Buradan devam. Genelde altı yediye kalmıyordum ama bugün böyle oldu. İşte motorhaneyle buluşma vesaire derken fazla oyalandım. Bu saatlere kaldık. Evet, şey anlatıyordum size. Evet, haritayı açalım şöyle. Evet, güneyde zaten bayağı gezilecek yer var. Gitmediğim yerler oldu. Bir tane bir kayalık var. Preikestolen değil de başka bir tane daha var. İsmini hatırlayamayacağım şimdi. Onu mesela e, motorhaneyle konuştuk. Dedi gerek yok dedi, yani taş dedi yani. Aslında öyle ama bilemiyorum artık. Gitmediğim şey vardı biliyorsunuz. O uzun tünel yirmi beş kilometrelik.
Tünele girmeden soldan gitmem gerekiyordu. Orada bir şaşırma oldu. Pişman oldum gerçekten. O yoldan gitmediğimi. Onu kaçırmayın sakın. Yani acele etmeyin kısacası. Yağmurluktan ötürü biraz acele ettim. Yani eğer orada ıslansaydım ne yapardım bilmiyorum. Yani kalacak yer de yok. Busan'da uçuk fiyatlar bilemiyorum artık. Onun için yağmurluğunuzu sağlam alın. Şöyle biraz daha küçülteyim. Evet, Kuzey Atlantik yolu şurası. Şurası derken siz görmüyorsunuz ama. Tabii Kuzey Atlantik'ten sonra e, sonraki durak e, Kuzey Kutup Dairesi arkadaşlar. Ondan sonra da şey geliyor, Lofoten adaları geliyor. Ondan sonra hiçbir şey yok. O Bodø'dan karşıya geçiyorsun. Bu sol taraftan gidecektim ama bu arada haritaya bakarken kaçırdım. Az önceki soldan giderseniz çıkışına varıyor arkadaşlar. Bu tünel sonradan açılmış. Ya, o yolu kullanabilirsiniz aslında. Böyle bir tünelden geçeceğinize. Orada niye girmediysem neyse. Arazi e, deneyimim yok. Belki de ondan korktum, bilemiyorum. Neyse, haritaya dönersek işte Bodø'yu buldum. Ya Bodø'dan Lofoten adalarına geçiyorsunuz. Ondan sonra bir şey yok arkadaşlar. Yani Nordkapp'a kadar soğuk çok. Orman azalıyor, dağ yok. Ee, ortalık daha düzgün ve soğuk. Yani soğuk dediğim Haziran'da soğuk. Üşüdüm çünkü. Ya üşüdüm, üşüdüm biraz soğuk ama. Her ne varsa giydim üstüme. Az önceki yol sağdan katıldı. Yolu takip edemiyorum. Yani diyeceğim o ki güneyine daha çok vakit ayırın. Çünkü Lofoten adalarından sonra e, bir pek bir şey yok. Yani bitiyor. Yani dümdüz gidiyorsun. Yollar düzleşiyor. Yani böyle manzara da yok. Dağlar da yok. Ama dümdüz gidiyorsunuz. Vakit çabuk geçiyor tabii. Basıyorsun. Yani durmaya yer yok. Ya niye duracaksın ki? Yani manzara yok. Genelde alışıyorsunuz zaten fjord'tur bilmem nelere. Nordkapp'a kadar non-stop gidersiniz. Dönüşte de dönüşü anlatmayayım. Burada kalalım. Yoksa hı, Türkiye'ye dönmüş olacağız yoksa. Burada demem o ki güneyinde daha çok vakit geçirin. Hiçbir şeye acele etmeyin.
Derim. Yani bazen aklıma takılıyor, diyorum ki niye acele ettim? Ama bahanem hazır zaten. Yağmurluğum su geçiriyordu. Yağmurdan kaçtım kısacası. Bir an önce bitireyim dedim. Dönüşe geçeyim. Yani şimdiki aklım olsaydı, gerçi orası pahalıydı ama bu Kuzey Kutup Dairesi'ndeki e, alışveriş merkezi mi diyeyim, ne diyeyim. Orada mesela yağmurluk vardı. Baktım fiyatları ne kadardı? dokuz yüz, evet. dokuz yüz bin e, kron arası. Yani o zaman için iki buçuk, iki bin beş yüz lira. Bilmem. Verilir miydi sizce? Ya da e, bir yerleşim yerinden, yerleşim yeri yok ki. Neresi nereye gideceğim? Bir tane bir yağmurluk mu baksaydım? Bilemedim. Ama şu da var. Yani düşündükçe hani belki o, o bin kronluk, hadi iki bin beş yüz liralık yağmurluk alınmazdı belki ama yani aldığımızı düşünürsek bir daha gidilir mi oraya? Gitmek daha pahalı değil mi? Yani al, hızını düşür, doya doya gez. Ha, Türkiye'ye geldin, hadi bir daha git. Daha çok para. Yani orada ne yaptın? Yağmurun parasından kaçtın hesapta. Bilemiyorum artık. O an için doğru karar verdiğini düşünüyorsun. Yani oradayken. Ama geliyorsun, sonra kafana takılıyor. Diyorsun ki keşke acaba alsa mıydım? Keşke alsaydım. Yani şey de var. Hani yaşayacak mısın, yaşamayacak mısın? Sağlığın nasıl olacak? Bu da çok soru var ki. Yani giderken bunlar aklınızda olsun. Yani gittiği zaman bir olumsuzlukla karşılaştığınızda üstesinden gelmeye çalışın. Evet, manzaralar güzel. Hele şuradaki renkler. Yeşil, sarı, yukarısı beyaz, gri. Göl var mavi. Evet. Norveç hakkında ufak bir tüyo verdik bu akşam. Giderken sağlam gidin. Gerçi ileriki videolarda söyledim ama Haziran'da gitmeyin gelmeyin diye. Şeyler var arkadaşlar, bu meteoroloji siteleri var. Oradan açın bakın sıcaklık ortalamalarına. Temmuz'da nasıl, Ağustos'ta nasıl.
Ee, ben e, Temmuz Ağustos'ta başka planlar olduğu için e, Ecek gezdiğiniz için tatile. Dedim Haziran'da çıkayım bir an önce bitireyim geleyim. Hani son zamanlara sıkışmayayım diye başa aldım. Çünkü öbür türlü işte Ağustos'un başına gitmeye giden sonunda gelmek zorundasın. E, sıkıştıracaksın onun için. Dedim Haziran'da karneyi dağıttık, yola çıktım. Dedim önüm e, serbest olsun, boş olsun, sıkıştırmayayım kendimi dönüş için. Onu düşünerek Haziran'da çıktım. Daha sizin nasıl planlarınız nasıl, neye uyar bilmiyorum. Evet, kısacası bu arkadaşlar gezi hakkında göstereceğim tavsiyeler söyleyeceğim. Evet, videomuzun sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Bir sonraki videoda e, spoiler vermeyin. Kalacağımız yeri ya da kaldığımız yeri gezeceğiz. Acaba neresi? Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar tekrar.